Buna direniyoruz diye bizi efendim bunlar Türkiye Partisi olmaktan çıktı diye eleştirenler. Gidişatınız iyi değil. Siz kendinize bir bakın. Biz demokratik Türkiye'nin partisiyiz ama siz faşizan diktatörlüğün yalakası haline geldiniz. Biz halen aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz biz. Biz geçmişte ne dediysek şimdi de öyleyiz. Biz dik duruyoruz, sallanan sizsiniz. O yüzden eğik görünüyoruz size. Buna direniyoruz diye bizi efendim bunlar Türkiye Partisi olmaktan çıktı diye eleştirenler. Gidişatınız iyi değil. Siz kendinize bir bakın. Biz demokratik Türkiye'nin partisiyiz ama siz faşizan diktatörlüğün yalakası haline geldiniz. Biz halen aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz biz. Biz geçmişte ne dediysek şimdi de öyleyiz. Biz dik duruyoruz, sallanan sizsiniz. O yüzden eğik görünüyoruz size.